Rüçhan Hanım lütfen ne olur sakin olun biraz. Tamam git gidelim, tamam rezil edeceksek edelim ama yani itibarınız ne olacak, adınız, insanlar ne diyecekler? Kimse bilmez ki sizin ne yaşadığınızı içinizde. Yapmayın ne olur.
Benim ayıbım değil bu. Onlar utansın. Benim alnım ak başım dik Nesrin Hanım.
Bu kadar basit olmadığını biliyorsunuz Rüçhan Hanım. Sonrasında Özer Bey'i eve alabilecek misiniz koca diye? Kolunuza takıp insan içine çıkabilecek misiniz? Hem sonra Somer neler yaşayacak hiç düşündünüz mü?
Ben bu yüzden bugüne kadar dayandım Nesrin Hanım. Ama bu kadarını beklemiyordum Özer'den. Ya konuştuk, anlaştık. Ben geri çekilir zannediyordum.
Tamam ama Rüçhan Hanım oraya niye gittiğini bilmiyoruz ki. Belki başka bir şey için gitti. Belki oğlu için gitti.
Yok Nesrin Hanım, oğluyla görüşmek isteyen adam o eve gitmez. Andolsun ben onları kavuşturmayacağım Nesrin Hanım. Benim adım Rüçhan'sa buna asla izin vermeyeceğim.
O zaman yüz göz olmaya ne gerek var Rüçhan Hanım? Alın karşınıza Özer Bey'i konuşun. Anlıyorsa anlar, anlamıyorsa başka bir çözüm bulursunuz. Tamam ben ihanete uğramadım ama iki defa Sadık'la boşanmanın eşiğine geldik. Ama sonra oturduk konuştuk bir yol bulduk. Ya tamam bazen ne yaparsak yapalım bazı şeyleri değiştiremiyoruz. Ama onca yıllık emeği, sevgiyi bir kalemde silmek kolay mı Rüçhan Hanım? Karşılıklı konuşup birbirinizi anlamaya başladığınızda yoluna giriyor işte bazı şeyler.
Ben yuvamı yıkmam Nesrin Hanım. Yıkmayacağım. O kaleyi gözyaşlarımla yalnız başıma ben kurdum Nesrin Hanım. Kimseye yıktırmam. Ben biraz nefes alacağım dışarıda.
Ben hiç sevilmedim Nesrin Hanım. Annem de, babam da, abilerim de. Kimse sevmedi. Kimse arkamda durmadı benim.
Öz aileniz değil miydi?
Öz. Öz be öz. Ama bilmiyorum. Ayrık otu gibiydim. Bütün çocukluğum odamda ağlayarak geçti. Büyüdüm. Şirketleri birleştirmek için özelle zorla evlendirdiler beni. Sonra aşık oldum. Bugüne kadar bir kere bile bana bir sevgi sözcüğü söylemedi. Kayınvalidem, o bulup getirmiş Sevilay'ı. Beni hizmetçi diye tanıştırmış. Düşünebiliyor musunuz? Bunları o kadın söyledi bana.
Büyük vicdansızlık bu.
Neden kimse sevmedi beni? Niye sevilmedim bilmiyorum. Böyle sakin, kendi halinde bir kızdım ben. Çirkin dediler. Eline iş yakışmaz dediler. Ama yılmadım. Kendime bakmak için çok çaba sarf ettim. İşe güce sarıldım. Ya, giyimim kuşamım değişip sesim gürleştikçe saygı gösterdiler bana. Giyimim kuşamım değiştikçe hanım dediler bana. Bana değil, çula çaputa saygı gösterdi onlar.
Demeyin öyle Rüçhan Hanım, olur mu öyle şey?
Öyle, öyle. Bak, bugün yarım akıllı bir çocuk için kıyafetlerimizi değiştirdik. Hiç tanımadığım bir kız çocuğu yanağımdan öpüp çok tatlısın dedi. Ya? Nasıl bakmak istersen öyle görürmüşsün. Seni yücelten de, batıran da sırtındaki çul, yüzündeki maske. Ötesi yok.
Ne oldu?
Tövbe ya. Sana baktıkça <laughs> sanki aynada kendimle konuşuyormuşum gibi geliyor.
Vallahi doğrusunu isterseniz bana da biraz <laughs> öyle geldi.
<laughs>
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.